Türkistan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan dünyaya kardeşlerimizi kucaklamak için yolculuğumuz devam ediyor. Allah-u Teala inşallah mazlum olan bütün kardeşlerimize ulaşmayı cümlemize ekip arkadaşlarımla birlikte bizlere nasip eylesin. Mazlumlar inşallah feraha kavuşsun. Temennimiz bu yönde inşallah. iki bin on bir yılından beri savaş ile esaret altında bulunan Suriye sınır ötesi Müslüman kardeşlerimizin bir nebze olsun yaralarını sarmak adına ekibimiz ile birlikte sınır ötesi yardım çalışmalarına inşallah devam ediyoruz. Bağışlamış bulunduğunuz battaniye ve kumanyaları bizzat kendilerine tat-, tatbik etmek adına burada kardeşlerimizle omuz omuza dağıtımları başlattık. Ekip arkadaşlarımızla birlikte inşallah dağıtımları sürdüreceğiz. Yaptığınız ve yapacağınız bağışlarınızı Allah-u Teala kabul buyursun. Desteklerinizin devamını bekliyoruz. Bölgede iş imkanı ve çalışacak durumları olmadığı için kardeşlerimiz gerçekten müşkül durumdalar. Bunun önüne ne yazık ki geçemiyoruz. Yardımlarımıza muhtaçlar. İnşallah Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kardeşlerimizi kendi ülkelerinde muhacir sıfatından bir an önce kurtarsın, feraha kavuştursun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
الله يوفقكم ويعطيكم العافية ويكثر خيركم يا رب.